İkinizin de işine geldi.
Arkadaşlar bakın hileli hesap indirdim.
Sizi tekrar
Bakın hileli hesap indirdim. Bugün hileli hesap indirdim. Size hileli hesabı göstereyim.
Bir tür fedakarlık aşkıymış baksanıza.
Hileli hesap indirdim, onu göstereyim size.
Koşullara bakılırsa kendini aşk için feda etmiş diyebiliriz.
Anne telefonu çalıyor.
Evet.
Hileli hesap indirdim arkadaşlar.
Öyleydi.
Bir ara onun videosunu da açacağım nasıl indirdiğimi.
Gerçekten öyle. Öyleydi. Emma sadece egonu
Hayır.
Mahmut abim ara.
yükseltmeye çalışıyordu. Ama işe yaramadı. Tamam, tamam.
Evet arkadaşlar.
Biz eğitelim. Aşk içinde huzurla
Efendim.
Yüklendi hesabımız ve şu anda çok mutluyum.
yatalım. Aşk
Evet.
Kral.
Hayır, ayağa kalkın. Hadi sağ. Hadi. Tony hadi.
Giriyorum ve uhu.
Başındayım.
<laughs> Taşıma bakın arkadaşlar.
İşte böyle gel buraya.
Şimdi.
Tony aramız iyi mi?
Uhu.
Güzel.
Ve ultra kutu açıyoruz.
Bana
İlk tane karakter gelirse <laughs> oho, 19 karakter gelirse şaşarım.
Başım dönmüyor. İyiyim ben, yok bir şey buradayım.
Ve kolt açtık arkadaşlar. Hadi koltuğumuz gelsin.
Ha işte sapıttım.
Evet arkadaşlar kolt açtık.
Ya hiç yukarıda bir şey hissetmiyorum.
Bakın hileli hesap indirdim, sonra çok mutluyum.
Ne oldu?
Ve bu da geldi.
Evet. Yo sana öyle geliyor bence.
<laughs> Lan.
Bak he çıktım o zaman adamlar var şimdi.
Oha, Rico'yu da açtım. Efsaneye kadar geldim. Spike. Spike açacağız şimdi.
Efendim. İyi canım, eğlenmene bak işte. Tamam eğlenmene bak işte diyorum, bir şey demedim.
Bakın arkadaşlarım hiç yok arkadaşlar. Kulübe katılalım.
Öylesine
Katılıyorum abi şöyle kulübe.
Yo bana hiçbir şey yapmak zorunda değilsin.
Kademeli üye etmiş herkes, neyse boşver. Neyse bir tane daha mı ben açarız?
Ne yapıyorsun?
Bizi açıyorum abi.
Yo ben trip atmıyorum valla, ben doğru dürüst söylüyorum.
Destansı.
İnşallah bir şey yani.
Ender. Ender.
Yo ben söylüyorum.
Ender.
Eğlenmeye bak, eğlenmeye bak.
Ender. Ender. Destansı.
Sormuyorum, sorgulamıyorum.
Ender.
Rahatça yorum yapmak zorundayım.
Süper. Süper.
Ne istiyorsan yap.
Süper. Ay yanlış.
Yo canım istediğinde bana bunu söyle, canım istediğinde bana dönüş yapma artık bana. Yo canım istediğinde bana dönüş söyle. Canım istemediğinde dönüş yapma artık yapamazsın dedi. Hadi gidiyorum.
Evet, bayağı bir elmasımız var şu anda. <laughs> Birazcık yeni savaşçı alalım. Şu yeni savaşçı alacağım.
Let this be a
Kaleyi alacağım.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Yükseltelim şurayı.
A gentle fan, a mighty wind. My, such rude company today.
Şöyle yükseltiyorum. Böyle. Tüm şeyleri alıyorum. Yıldız gösteri açıldı.
A cherry blossom falls, so do you.
Açıyorum. Arkadaşlar bunun videosunu çekeceğim bu arada. Sözüm söz. Bundan nasıl yaptım bunun videosunu çekeceğim. Aslında her şey çok basit. Her şey Google amca düşüyor şimdi.
Even a storm can be elegant.
Google amca. Google amca var ya, Google amca. Google amca düşüyor şimdi. Çok para harcıyorum şu anda. Ama o paralar geri geliyor arkadaşlar. Sıfıra düşmüş. Hızlıca dükkana gidiyorum. Dur yanlış oldu. Şimdi geliyorum buradan para alıyorum. Paramızı alalım. Tekrar kaleye hemen şey yapalım.
Even a storm can be elegant.
Şimdi kalenin şeylerini falan yükseltmişiz. Şimdi maske lan.
Graceful entrance.
Ne oldu?
Graceful entrance. Silent, deadly, unstoppable.
Dedim şerefsiz. Benim YouTuber olduğumu bilmiyorlar ki.
Oh my, excellent move.
Etinden korkanın kemiğine.
Done.
Gel lan gel gel sana gel. Aa salladım ya.
Too much fandom.
Herhalde YouTuber olduğumu bile saldı.
Silent, deadly, unstoppable.
Büyük ihtimal takipçim.
Just a scratch, but keep nature is deeper than steel.
Please, let us end this gently.
Bu arada bu indirdiğim uygulama, yani Brawl Stars'ın hileleri şeyde bulamazsınız. Böyle Play Store platformundan falan bulamazsınız. Bayağı uzun sürüyor yapması ama siz kendi yapmak istiyorsanız yapın. Ben göstereceğim. Başka kimler var? Hadi gelin azıcık mega kutu açılımı yapalım. Bakalım kaç yazacak? 20. Ve Colt'un kostümü geldi. Çok iyi. Evet, ooo bayağı bir geldi. Ve Colt'un bir tane daha kostümü geldi. Bakalım kim geldi? Kim? Kim geldi abi?
This is not a deal.
Bir tane Piper'dan biri. Mesela chicken gelmiş.
My mic, my moment.
Ver. Ne haber yazdım. Bakın bu arada Not Brawl Stars dediğimiz şey bu arkadaşlar.
Let this be a gentle lesson.
Bakalım. YouTuber oldum yazdım, bakalım ne diyecek.
Bakalım abone olacak mı? Top kor, top kor yazmışım ya. Aha böyle. Seninle siktir git lan.
My, such rude company today.
Şimdi bir deneyeceğim, bu harita neymiş?
Please, let us end this gently.
Video sonunda bunu nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar zaten.
Oh my, excellent news. Time for my beauty sleep.
Bir çete şey abi <laughs> abi göster abi, şunu göster abi. Abi okula girdim abi yazmış biri. Hangi şerefsiz yazmış onu?
I struggle, but my beauty must be.
Ne olacağım ya?
Time for my beauty sleep.
Ne ki ben bunu anlayamadım ki abi.
Such rude company today. Such violence! A lady never lingers. Oshiroi on point. I struggle, but my beauty.
Ay çok ölüyorum ben ya. Anladım olayları biraz. Şimdi bunlar kulelerin silahların gücünü indirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir yandan da bunları şey yapıyoruz.
My mistake. I dodged better.
You're making this fun. Was this real? Every defeat.
O ama bak ben şu anda 5 kişi öldürmüşüm.
Oshiroi on point.
Arkadaşlar bana olur mu? Bu karakter birazcık garip bir karakter.
I struggle, but my Time for my beauty sleep.
Ha o ya. O ya anladım da robotlar var, birbirinin kulesini yok etmeye çalışıyor. Okey tamam.
Forgive me.
Çözdüm şimdi olayı. Bizim yardımcı robotlar, şey robotlar var. Tamam. Çözdüm şimdi olayı. Şimdi çözdüm abi. Arkadaşlar bu arada ben Beşiktaş'ın altyapısını oynuyorum. Herkes soruyor hangi takımlısın diye, Beşiktaşlıyım.
Let us end this journey.
Neyse arkadaşlar, yeter bu kadarlık. Bugünlük yeter, bu göstereyim.